Efendim merhaba. Bütün Ayşelerin, bütün Fatmaların, bütün Ahmetlerin aynı olması mümkün mü dediğinizi duyar gibi oluyorum ben isim analizlerini yaparken. İşte bu noktada harmonik ses sistemine bakmamız gerekiyor. Harmonik ses sistemi tamamen bilimsel verilere dayanır. Sesin tınısının ve frekansının insan üzerindeki etkilerini inceler. Herhangi bir uhrevi, manevi ya da spiritüel özellik göstermez. Biz insanların duyduğu seslerin insan üzerindeki yansımalarını inceleriz. Bunu AVM'ye giden ya da trafikteki gürültüye maruz kalan insanların o günkü ruh haliyle ya da kuş cıvıltılarına, su seslerine maruz kalan insanların ruh haliyle anlatabilmemiz mümkün. Bu yüzden Ayşelerin maruz kaldığı ses aynı sestir ve dolayısıyla Ayşeler aynı etkileri gösterebilir. Fakat bazıları bu etkileri hayatlarında tatbik eder, bazıları ise bu etkileri minimize eder ve değişikliğe uğratır. Fakat bizim için önemli olan o sesin o insanlardaki yansımalarıdır. Gözünüzün önünden aynı isme sahip olan insanları şöyle bir geçirin. Ne kadar çok ortak noktaları var, değil mi? Bilgiyle kalın efendim. Görüşmek üzere.